Evet arkadaşlar. Şimdi o elindeki şişeyi düşürmeden ters çevirebilen öbürünün kafasına vuracak. Bakalım en çok dayağı kim yiyecek? Evet. Onunla.
Ver, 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 ver.
Kızlardan başlıyoruz, kızlardan. Kavga yok.
Kulağım çınladı ya.
Hadi.
Hadi başla Tuğba.
Bir, iki, üç.
Ha. Yapamadın, ver.
Uçtu resmen. Sıra sende abi.
Sıra Tuğba'da. Bırak elindekini.
Oo!
Şansıma çıktı.
Kimi dövmek istiyorsun Tuğba?
<laughs> Şimdi yine sıra sende. Sen düz yaptığın için. Ha! Sıra bende. Böyle dönüyor çünkü. Az kalmıştı ya.
Iskaladı. <laughs> Emir arkaya doğru çevirirsen izlememiştim.
Sen diskalifiye oldun. <laughs> Az kalmıştı. Çok az kaldı.
Iskaladı.
Olmadı. İki, üç. Ya olmadı.
<laughs> Sıra Emir'de. Emir pencereden atma aşağıya.
Ben bir kere attım.
Ha.
Çok az kalmıştı ya.
Ha. Bir de Emir diyordu ki okulda böyle kafa küstü yapmışım diye. <laughs> Burada hiç az kalmıştı ya.
Yok. Evde yapmıştım.
Hadi.
Ha.
Tuğba'dan başka atabilen olmadı daha.
Ben.
Sen atamadın ki Emir. Emir sen atamıyorsun. Atama, atama, atama.
Atama.
Ha.
Atamadı zaten.
Ben Tuğba'dan çok korkuyorum.
Ben de.
Bir, iki, üç.
<laughs> Korkmama gerek kalmamış. <laughs> Çok az kalmıştı yine ya. Sıra Tuğba'da.
Bir.
Ben atamıyorum ki.
Oo.
Ben iki kere attım. Sana vuracağım.
Yine sıra Tuğba'da. Oo! Allah'tan ki olmadı. Bu sefer sıra kesin bana gelecekti. Ah! Az kalmıştı ya.
Al kadar bitirecekti ya.
Hadi yeter yeter, oyun bitsin, yoksa sabaha kadar siz dayak yiyeceksiniz. Siz hiç atamadınız.
Tamam, Tuğba'nın son. Tuğba'nın son.
Tuğba bu son olsun hadi.
Bir, iki, üç.
Aa, bitti.
Atamadın. Hadi görüşürüz.
Benim de sağ. Benim de sağ.
Bye bye.
Görüşürüz.